Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onları buyruğumuz altında insanlara doğru yolu gösterecek önderler kıldık. Kendilerine hayırlı işler yapmayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi vahyettik. Onlar bize kulluk eden kimselerdir. Biz Lût'a da bir hüküm, bir ilim verdik. Onu çirkin işler işleyen kasabadan kurtardık. Doğrusu onlar kötü, fasık bir kavimdi. Onu ise rahmetimizin içine aldık. Çünkü o salihlerdendi. Nuh da daha önceleri bize yalvarmıştı. Biz de onun duasını kabul ettik. Kendisini ve ailesini büyük sıkıntıdan kurtardık. Ayetlerimizi yalanlayan kavminden onun öcünü aldık. Şüphesiz onlar kötü bir kavimdiler. Biz de hepsini suda boğduk. Davud ve Süleyman'ı da hatırla. Hani onlar ekin hakkında hüküm veriyorlardı. Hani milletin koyunları geceleyin içinde yayılmıştı. Biz onların hükmüne şahittik. Biz onun hükmünü hemen Süleyman'a bildirmiştik. Zaten her birine hüküm ve ilim vermiştik. Davud'la beraber tesbih etsinler diye dağları ve kuşları buyruk altına aldık. Bütün bunları yapan bizdik. Ona sizi savaşta korumak için zırh, zırh yapma sanatını öğrettik. Artık şükreder misiniz?